Dans mantarı, maytake. Maytake ile ilgili yapılan klinik araştırmalarda sadece Japonya'da 105 klinik araştırması, Çin'de 400 çeşit klinik araştırması yapılmış. Japonya'da kanser hastalarına kemoterapi ile beraber maytake mantarının damlası, drajesi, kapsülü verilir. Latincesi Grifola fundosa. Grifola fundosa polisakarit. Yani bunun ekstraktına Latincesini kısaltmışlar GFP. Grifola fundosa polisakarit. İçermiş olduğu polisakarit antitümör, tümör, kanser hücresi eritici özelliğe sahip. Bu polisakarit neden oluşuyor? Çok yoğun ve çeşitli beta glukanlardan oluşuyor. Profesör Doktor Lee ve ekibi, Kono ve ekibi, Zaho ve ekibi. Yüzlerce klinik araştırması var. Profesör Doktor Maya ve ekibi vesaire. Dans mantarı Japonya'da 30 yıl, 40 yıldır bunun damlası, drajesi hastalara veriliyor. Kanser hastalarının tedavisinde kullanılıyor. Burada GFP yani Grifola fundosa polisakarit standartize edilmiş Profesör Doktor Zeng tarafından. Kanserle ilgili böyle FDA, Amerika Birleşik Devletleri de onaylamıştır. FDA tarafından onaylı. Bu aynı zamanda karaciğeri güçlendirdiği, karaciğer zehirlenmesini önlediği, karaciğer kanserine karşı etkili olduğu Profesör Hu ve Mao tarafından belgelenmiştir. Mesela. Şimdi maytake Grifola fundosa polisakarit yani Latincesi GFP. Dans mantarının bir özelliği de şudur. T hücresi, B hücresi, makrofaj, nötrofiller, ezofiller, bazofiller yani bağışıklık sistemin alt elementleri hepsini harekete geçiriyor. Şimdi nötrofil at nalı şeklinde bir hücre at nalı. Tüketmiş olduğumuz suyu, normal suyu süper oksijenli elektrikli suya dönüştürür. Oksijen oranını artırıyor, süper oksijen. Aklınıza gelen her türlü mikrop öldürüyor. Bakteri, virüs, mantar, parazit mesela her türlü. Nötrofil üretiyor bunu. Ama yanlış beslenirsek, kimyasal ilaç kullanırsak vesaire vesaire nötrofil yeterli ve kaliteli hipoklorüz üretemezse ne olur? Bağışıklık sistemi zayıflar. İnsan vücudu hastalıklara karşı açık hale gelir. Çok kolay hastalanır, çok çok hastalanır. Her türlü kanser tedavisinde maytake. 400 çeşit klinik araştırması Çin'de, 105 çeşit klinik araştırması Japonya'da yapılmış, etkisi ispat edilmiş. Makrofajı harekete geçiriyor. Makrofaj öldürücü hücre değil mi? Ahtapota benzer birçok kolu varmış gibi sümüksü bir yapıya sahip, şak diye atar. Yakaladığı bakteri, virüs o mantarı yer, yutar, yok eder. Yakalayamadığına daha uzaktakine T şeklinde, Y şeklinde antikor fırlatır. Antikor yapıştığı zaman bakteriye, virüse, mantara onu öldürür. Y şeklinde, T şeklinde antikor fırlatır. Çok çok uzaktaki mikroba karşı ise ne yapar? Oksijeni tek moleküle dönüştürerek ateşleme yapar. Aynı Bora füzesi gibi. Oksijeni tek moleküle dönüştürerek ateşleme yapan tek varlık kainatta Allah'ın işi işte. Bu da makrofaj.
Makrofaj normal zamanda %5 aktif, %95 uyuyor. İşte burada maytake mantarı ne yapıyor? Hadi bakayım yallah çalış diyor. İçermiş olduğu polisakaritler tüm sistemi harekete geçiriyor. %100 full tempo ile çalışıyor. O nedenle fark etmiyor. Sadece kanser değil. Üşütme, grip, nezle, faranjit, bronşit, başka başka hastalıklar, kalp damar hastalığı, karaciğer vesaire her türlü hastalığa iyi gelir ama kanseri özellikle ne yapıyor? Ortadan kaldırıyor. Maytake.